Merhaba arkadaşlar, Game Maker'da Pong oyunu yapıyoruz. beşinci bölümdeyiz. Sağlam gidiyoruz. Bu bölümde topumuzun direkt sola değil de kafasına göre gitmesini istiyorum. Ama bunun bir sıkıntısı var. Eğer doksan veya iki yüz yetmişe giderse oyun bug'a girer. Örnek verecek olursam biz raketlere, bizim raketlere çarpamaz. Kendi kendini bir yukarı bir aşağı gider. Şimdi bu da bir bug'tur arkadaşlar. Genelde bunu da göstermezler. Ne olur? Bir süre sonra oynarsın, oynarsın, oynarsın. Bir kere oyuna başladığın zaman da top yukarı gider ve aşağı gider. Bu da insanın sinirini bozar. Yani restart tuşuna basarsın, en baştan başlarsın ama hoş olmaz yani. Anlatabiliyor muyum? iki sıfır öndesin mesela. Top böyle gitti. E, kazanacaksın, restart yap. Aa, bitti. Saçma sapan bir şey. O zaman şunu diyelim. doksan veya iki yüz yetmiş değilse rastgele git diyelim. doksan veya iki yüz yetmiş ise ise sağa git diyelim. Yani bunlar da olacak değil mi? Şimdi öncelikle bir doksan yapalım ya, istersen gel. O B J Pong. Create eventinde. Direction yüz seksen sola gidiyordu ya. Aa, bunu doksan yapayım. Ne demek istediğimi anlaman için. Top yukarı gidecek ve aşağı inecek ve berbat bir açıyla oyun bug'a girecek. Yani bir Pong oyunu yapıyorsan bu bir sıkıntıdır. Tamam, üç yüz altmış, üç yüz elli dokuzda iki şansın var ama yine de o iki şans sana geldiği zaman yüzde yüz olur. Tamam, gördüğün gibi berbat bir şey oluyor değil mi? Berbat bir şey oluyor. Evet, oyunun içine mahvediyor. Şimdi gelelim. Buna değişik bir kod öğreneceğiz. Evet, bir bug daha çözeceğiz. Genelde sadece bu oyunu anlatırken size random'u gösterirler ve doksan ve iki yüz yetmiş faktörünü unuturlar. Çünkü üç yüz altmışta iki şansımız vardır. elli dokuzda aslında ama iki şansımız vardır. Ama bizim önceki videolarda bilgileri boşuna öğrenmedik. Aslında ben size şu anda önceki videolarda öğrendiğimiz şeyleri ufaktan alıştırıyorum. Size bir oyun yazılımcısı gibi düşünmek nasıl olur onu öğretiyorum kodlamadan daha çok. Yani öğrendiklerimizle bunun çözümü nasıl olur? Tamam, bunun daha güzel çözümleri var. Evet. Ama sen dediğim gibi elindeki malzemelerle pasta yapacaksın. O yüzden ben sana bu kadar saattir kodlamanın taktiklerini anlatıyorum. Elimizdekileri kullanmasını öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa onları boşuna öğrenmiş oluruz. Basit. Evet, bunun farklı böyle e, scrap mı crack falan hazırlayıp da çözebilirsin. Başkasının şeyini de alıp da çözebilirsin. Ama dediğim gibi o zaman sen öğrenemezsin. Kopya kodcu olursun. Ne yaparsın biliyor musun? Ö, Pong oyunu nasıl yapılır diye başkasından öğrenirsin. Aynı şekilde sprite resimlerini değiştirirsin. Aha, yaptım. Buradaki bug'u nasıl çözeceğim peki? Bilmiyorum. Çünkü benim öğrendiğim hoca buradaki bug'u öğretmedi. Hiçbir yerde bulamazsın bu benim anlattığım buradaki bug'un çözümünü. Başka bir yerde bulabilirsin. Platform oyununda bulup buraya aktarabilirsin. İşte bu sana bilgini gösterir. Ama Pong oyunun yapanlara bakın. Böyle bir çözüm bulamaz. Bu çözüm değil, bir önceki. Bu içine girme bug'unu. Tamam. Veya ne bileyim. Hadi bunu bulabilirsin. Bunu belki yapabilirler. Bu daha basit.
Ama dediğim gibi lütfen, lütfen anlattıklarım sırayla yapın. Yani mesela başka videoları izleyip benim bu kırkıncı videomdan başlarsanız hiçbir anlamı kalmaz. Zaten biliyorum deyip olursa olmaz. Ben bunu bir sistematiğe göre, slayta göre hazırlıyorum. En baştan başlamanız gerekiyor. Birden başlama. Hadi biri atla. İkiden başlaman gerekiyor. Tamam. Ne yapacağım şimdi ben ya? Konuşunca da böyle dalıp gidiyorum. Aa tamam, hatırladım. doksandı. doksanı doksan ve iki yüz yetmiş olunca bunu ip, yani sağa git veya sola git veya çapraz git dediysek onu diyeceğiz. Şimdi öncelikle random eventini öğrenmiştik ya. Böyle bırakırsan ne olur biliyor musun? Birincisini sıfır alır. Buraya yazacağın sayı yüz ise sıfır ile yüz arası direction'ı ayarlar. Aa biz e, diyeceğiz ki üç yüz elli dokuz diyeceğiz. üç yüz altmışta sıfır ya. sıfır ile üç yüz elli dokuz arası olsun. Tamam. Yönü rastgele sıfır ile üç yüz elli dokuz arası bir değer yaptık. Ama burada bir sıkıntı var. Play'e basarsan oyun her başladığında rastgele gitmeyecek tabii ki, ilk başladığı zaman her zaman böyle aşağı inecek bu. Onun çözümünü sana sonra göstereceğim veya burada göstereceğim ya. Bak şimdi değilsin. Bu sefer böyle gitti. Görüyor musun? Topu yavaş mı yapmışız? Bu sefer böyle gitti. İşte bu doksan olduğu zaman oyun kilitlenir. Yani üç yüz altmışta iki şansın var. Acaba denk gelir mi diye böyle bekleyip açıp gidebilirsin. Açıp gidersen bir süre sonra burada dimdik durduğunu görebilirsin. Belki üç gün sonraya. Bilemezsin. Tamam, rastgele gidiyor. Oyun her başladığında görüyorsun. Ama bir daha play dersem oyun başladığı zaman şöyle çapraz gidecek. Çünkü bu aslında güzel bir şey. Bunun çözümü de çok basit. Randomize ediyorsun. Bak yine böyle indi. Her başladığında böyle iniyor ama onu her daha başladığında sistemi resetler gibi farklı bir oyunmuş gibi göster deyip aşağı git yukarı git. Neden böyle yapıyorlar? İşe yarıyor arkadaşlar. Oyun bittiği zaman ben randomize ederim. Tüm oyunu kodlarım. Ondan sonra randomize koyacağım yerlere randomize ederim. Daha güzel oluyor. Hatalara daha kolay çözebiliyorsun. Şimdi gelelim. Ee, randomize diyeceğiz ama yine de. Oyun bitmese de. Tamam, heh, anladım. doksan veya iki yüz yetmiş ise sıkıntı olacak dedik ya. Şimdi o zaman ne yapalım? Eğer, yine eğer'i kullanıyoruz. Ne eğermiş ya bu, değil mi? Direction iki eşit eşittir demek. Direction doksana eşitse parantezi kapat. Ya da bunları öğrendik arkadaşlar. Değil mi? Hatırlıyor musunuz? Direction eşittir. Direkt yazdım galiba. Direction eşittir iki yüz yetmiş ise Eğer doksan yönü doksan veya iki yüz yetmişe tırtıklı yap. Yani ne yap? Direction eşittir sola gitsin. Yani aslında bunların değerlerini yüz seksene eşitlemiş olduk. Şimdi play diyelim, bir hata var mı bakalım. Sonra şurayı doksan yapacağım. doksan yapmama rağmen sola gidecek mi? Yukarı gitmesi gerekiyorken hani sola gidecek mi? Çünkü burada bir if fonksiyonumuz var. Sola gidecek mi? Onu göreceğiz. Gördüğün gibi yine aşağı indi. Bir sıkıntı yok. Ama bunu anlayamıyoruz. doksan diyelim şuna bir. Şimdi doksan normalde yukarı gitmesi gerekiyor. Ama burada if fonksiyonumuz var. If fonksiyonumuz olduğu için sola gitmesi gerekecek. Hemen bakalım. Sonra bir de evet sola gitti. Çok güzel. Demek ki işe yarıyor kodumuz. iki yüz yetmiş yapalım. Niye şey yapmadım? Sağa git demedim. Çünkü e, bazen şurayı yani varsayılan sıfır olduğu için yanlış bir şey yapsam bile direksiyonu sıfır görüyor ve sağa gidiyor. Onu çözemiyorsun o yüzden. Tamam mı? O yüzden genelde denemek istiyorsanız solu kullanın. Şimdi şurayı tekrar random yapalım. Gördüğün gibi hiçbir fark hiçbir fark olmadı. Yani iki yüz yetmiş ile doksan arasında hiçbir fark olmadı demek istiyorum. üç yüz elli dokuz. Evet, bunu da hallettiğimize göre, bu bug'u da çözdüğümüze göre şimdi geçelim başka bir bug'umuzu çözmeye. Her play dediğimizde aslında bug çözmüyormuşum şu anda. Her play dediğimizde aynı yerden başlıyor. Bunun için bir kodumuz var ama tavsiye etmiyorum. Yeni başlayanlar için sadece bilin yeterli. Oyun bitince sonunda koymayı tercih ediyorum. Siz de öyle yapın. Ama şimdi her zaman şöyle çapraz gidiyor ya, çapraz çapraz çapraz. Onun çözümünü de gösterelim yani, değil mi? Ayıp olmasın. Çok basit. Randomize diyorsun. Sürekli bunu tazeliyor. Sürekli room'u değiştiriyor. Sanki yeni bir oyunmuş gibi. En baştan her açtığı zaman resetliyor. Bak şimdi. Evet. Yine aşağı indi. Sıkıntı yok. Bir daha play diyelim. Şimdi değiştirecek. Anam bir dakika, bunu yanlış yere koymuşum. Yukarı koyacağım. Şunu değiştiriyorum. Ben bu bunun aşağısına zannettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. İlk defa kopyala yapıştır yaptım. Kusura bakmayın, o aşağıda zannettim ben onu zaten. Şurayı, burayla bir alakamız yok bizim. Buraya değiştireceksin. Genelde üst tarafa koymayı tercih ederiz bunu. Bak gördüğün gibi bu sefer buraya gitti. Diyorum bana ne oldu? Niye aşağı iniyor diyorum ya. Ne yaptık diyorum. Bu kadar tesadüf olmaz ki diyorum. İki defa aynı yere mi denk gelmiş? Tamam, gördüğün gibi artık randomu rastgele değiştiriyor. Yukarı gitti bu sefer de. Şimdi gelelim bir sonrakine. Bir kod daha öğrendiniz arkadaşlar. Ha, ya da birkaç sayıdan seçmesini isterim. Yeni bir kod da öğreneceğiz. Seçme, choice. Bu yöntem doksan ve iki yüz altmış olmasını engeller. Yani şimdi ben böyle ifli mifli bir şey mi yapmak zorundayım? Ya bu normalde bu da benim yani pek anlatılmayan bir özellik. Ama bunu bir de farklı bir yöntem, yöntemle anlatabiliriz. Gel hepsini bir silelim.
Direction yönünü, direksiyon yönünü eşitlesin. Choose. Seç. Parantezin içindekileri. sıfır olabilir. kırk beş olabilir. yüz otuz beş derece olabilir. doksan olmasın da yeterli. yüz de olabilir. İlla şey olmasına gerek yok. yüz seksen olabilir. iki yüz otuz olabilir. yüz doksan olabilir. Yani ne bileyim, aklınıza ne geliyorsa işte. doksanla şey yazmayın da. Tamam. Direction. Şimdi bak, ben play dediğim zaman bu içindekinden bir tanesini seçecek ve bir daha play dediğimiz zaman bir daha onu seçecek, bir daha onu seçecek, bir daha onu seçecek, bir daha onu seçecek. O yüzden yine randomize kullanacağız. Sağ seçti. Play diyelim. Evet, kapanmadan bastığım için kafası karıştı arkadaşlar. Play diyelim. Yine sağa gidecek biliyoruz. Keşke sağa gitmeseydi. Şöyle yapayım şimdi. Randomize. Randomize diyelim. Ben genelde randomize dediğim zaman şimdi şunlardan bir tanesini rastgele seçecek. Hangisini seçecek bilmiyorum şu anda. Gördüğün gibi yukarıyı seçti. Bir daha play diyelim. Kapatmadan basınca sıkıntı oluyor. Sonra da uğraştırıyor. Gördüğün gibi bu sefer de böyle gitti. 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 Tamam mı? Sıkıntımız yok. En azından biz kendimiz karar verdik nereye gitmesini. O kadar da yani şöyle de gidebilir. Böyle tık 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 uğraştırır. Sen böyle yap ki kafan karışmasın. Evet, kendinize iyi bakın.